Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir süredir video çekemedim. Çünkü okuduğum kitaplar arasında kanalımla uyumlu olacak şekilde bir kitap yoktu. Psikoloji kitabı okumamıştım. Farklı bir kitap okuyordum. O kitap da Serenad arkadaşlar. Serenad kitabı ile ilgili de video çekmeyecektim aslında. Çünkü yine kanalla uyumlu olmadığını düşündüğüm için. Yalnız videonun sonuna doğru geldiğimde kanalıma uyumlu olabilecek şeyler buldum. O da buradaki Maya'nın kendi yoluna düşmesi, kendi hikayesini yazmaya yola çıkması beni etkiledi. Yani bu kitapta psikolojik <laughs> bazı şeyler buldum açıkçası. Ve bunun kanalımla ilgili olduğunu düşündüm. Ve yine kitapla ilgili bazı soru işaretleri var. Bu hikaye gerçek mi değil mi bunu merak ettim çok. O yüzden bununla ilgili de video çekmek istedim. Baktım çok detaylı bir şekilde açıklayan olmamış. Açıklayan olsa da benim ilgilendiğim kısmı anlatan ayrı videolar var. Kitapla ilgili kısmı anlatan ayrı videolar var. O yüzden ben bunları tek bir videoda birleştirerek sizlere net bir şekilde anlatmak istedim. Evet, şimdi bakalım neler anlatacağım. İçeriye geçelim. Evet arkadaşlar, sesim de biraz grip gibi olmuş. Bugün sabahtan beri biraz hasta gibiyim. Ne olduğunu da anlamadım açıkçası. Salgın var diyorlar ama salgından mı, kendim mi üşüttüm, ne oldu hiçbir şey anlamadım. Sesime de vurmuş. O yüzden bir tık enerjim düşük gibi bir video olacak muhtemelen. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu videoda okuma yapmayacağım. Kitapla ilgili beni etkileyen bazı kısımları anlatmak istiyorum. Onlardan bir tanesi de şu. Zaten kitap eski bir kitap olduğu için bununla ilgili bilgiyi çoğu kişi biliyordur. Bilmeyenler için de kitabı anlatan şeyler var, videolar var. Ben bu kitapta beni etkileyen kısımlar ve ilginç gelen şeyleri vurgulamaya çalışacağım size. Bunlardan bir tanesi Maya'nın kitabın sonunda ne olduğunu bu arada söylemeyeceğim. Çünkü zaten son sayfaları, son bir tık şey sayfaları ben de okumadım. Sadece sona doğru giderken ki. O yüzden spoiler <laughs> vermemek için son kısmı bağlamayacağım yani. Gerçi içeriden bir sürü spoiler vereceğim, orası ayrı konu, neyse. Bir okulda İstanbul Üniversitesi'nde akademisyenlik yapan Maya, oğlu olan boşanmış bir kadın arkadaşlar. Ve okula gelen profesörleri, diğer profesörleri, konuşma yapacak insanları ağırlayan bir görevi var. Ve bu ağırlayacağı kişiler arasında da Profesör Maximilian Wagner var. Zaten bu kısımları kitabı okuyanların çoğu kişi biliyor. Bunları anlatmadan da içeriye giremeyeceğim için bunları anlatıyorum. Kitabın başında arkadaşlar Maya'nın kendi işinde sıkıcı bir hayatı olduğunu görüyoruz ve Maya'nın bundan kurtulmak istediği bir süreçte olduğunu görüyoruz.
Daha sonra profesörleri vesaire ağırladığı bir görevi olduğu için sırada Maximilian Wagner var. Bir okulda konuşma yapacağı için ağırlaması gereken profesörlerden bir tanesi. Ve bu profesör onun için aslında sıradan bir iş. Öf yine işte profesör ağırlayacağım. Hani yine sıradan bir gün, 4-5 günüm ona gidecek falan gibi düşünüyor. Daha sonra profesör geldiği zaman daha ilk o baktığı anda bile onda bir şeyler uyanıyor. Yani o çok değişik geliyor. Adamın üslubu, konuşma tarzı, daha önce İstanbul'da vakit geçirmiş olması, işte Pera Palas Oteli'nde konaklamış daha önce ilk geldiğinde de falan. Adamın hikayesi ve kendisi Maya'ya çok sıcak geliyor, çok ısınıyor ona. Ya buradaki işaretler şu: hayatından kurtulmak isteyen bir kadının karşısına aslında bir fırsat çıkıyor. Ve şunu sezdim. Demek ki hayatta kendimiz de hayatımızdan çok sıkıldığımız bir dönemde, çok böyle her şeyden bunaldığımız, hep aynı mı gidecek, hep böyle mi olacak dediğimiz dönemlerde başımıza gelen şeyler aslında bizi, evrenin bize bir sunumu. Yani diyor ki al sana yeni bir hikaye, bu hikayenin çok da feci zorlukları var ama bunun altından kalkarsan seni yeni bir yola sürükleyecek ve seni bu içine düştüğün girdaptan kurtaracak. O yüzden biz o yola da bir ısınıyoruz. Bir sıcak geliyor bize. Bence öyle düşünüyorum. Maya'da da öyle oluyor. İşte normalde profesörlerle çıkıp akşam yemeği yemeyen bir insanken mesela bu profesörle hikayesini o kadar çok merak ediyor ki onun oteline gidiyor, beraber akşam yemeği yiyor. Profesör Wagner bir yerlere gidecek, işte Şili'ye gidecek, sabah 4'te çıkması gerekiyor. Onunla birlikte oraya gidiyorlar. Donmak üzereyken alıyor onu, otele götürüyor, işte soyuyor, onun yanında yatıyor falan. Bu sebepten dolayı ona iftira atılıyor, işinden oluyor vesaire. Yani çok fazla olay yaşıyor ve normalde bu onun yapmayacağı şeyler. Bunların birçoğu onun normalde hiç yapmayacağı şeylerken bu profesörle yaşadıklarında kendisi de kendinden birçok kendi duvarlarını da bir tık kırıyor aslında baktığımız zaman bunu görüyoruz. Ve o süreçte yine ilginç bir şekilde anneannesi hakkında bilgiler öğreniyor, babaannesi hakkında bilgiler öğreniyor. Babaannesi hakkında iki gerçeği biliyor aslında. Türk olmadığını, işte yarı Ermeni olduğunu vesaire. Ve onu hep savunmuş. İçinde kalan bir şey olarak kalmış o. Onu savunduğu için abisiyle arası kötü olmuş. Daha sonra anneannesinin de aslında işte yarı Türk yarı şey olduğunu öğreniyor ve onun da orada yine bu sebeple öldürüldüğünü öğreniyor. Yani şu bir yola çıktığı zaman onun, yani Wagner'la karşılaştıktan sonra oluyor bunlar. Yani hayatından kurtulmak istediği dönemde hayatına bir yenilik giriyor. O yenilik onun hayatında bazı değişikliklere yol açıyor. Onunla birlikte diğer bilgiler de birbirine bağlıyor. Yani o bilgiler ortaya çıkmak istemiş o dönem gibi sanki. Tabii ki bu <laughs> hikaye gerçek değil tamamı. Şimdi ne kadarı gerçek ne kadarı kurgu onu da anlatacağım. İşte yani burada benim aldığım özet şu açıkçası. Maya'nın yani bir yola çıkmak istediğinde onun karşısına çıkan tek tek basamakların bir yol olarak gözükmesi ve onun O basamakların hepsini çıkması. Ya ne demek istiyorum? İşte anneannesiyle ilgili bir şeyler öğreniyor, onu da deşiyor. Wagner'la ilgili bir şeyler öğreniyor, Allah Allah ajan mı bu ne falan filan derken o konuyu da deşiyor. Sonuna kadar gidiyor. Wagner'dan hikayeyi öğrenmek için derinlemesine bir sohbete başlıyor ve ajanlar ona ondan bilgi al demesine rağmen ajanların tarafına geçmiyor. Kendi hayatını kurtarmak için, kendini kurtarmak için bir şey yapmıyor. Sadece kendi merakı için Wagner'la konuştuğu konuşmayı kaydediyor. Yani ajanlara da yardım etmiyor aslında. Mesela orada onlara yardım etmeyi de seçebilirdi. Ama o hep kendisine iyi gelen, kendini ilgilendiren şeylerde adım atıyor. O yüzden bu onun karşısına çıkan merdivende bir adım atması olarak gördüm ben açıkçası. Çünkü diğer o yolda karşısına başka seçenekler de çıkıyor ama o yola o kadar odaklanmış ki diğer seçenekleri görmüyor bile ve bu işinden olmasına sebep oluyor. Yine de o yolda adım atıyor. İşinden olmasının sebep olmasına rağmen o yolda adım atıyor. Tabii ki bu sırada şoklar geçiriyor, ailesiyle şey oluyor, işte haber çıkıyor, oğluyla arası kötü oluyor, acılar çekiyor vesaire. Ama nihayetinde kendi yolunda ilerlemeyi seçen bir kadını görüyoruz. Ve sonunda da işte anneannesi, babaannesi ve profesörün aşık olduğu kadın, evlendiği ve çok uzun süre evli kalamadığı kadın olan Nadia ile kendini bir tutuyor ve onların hikayesini yazmak üzere kendine yeni bir yol çiziyor ve hayata bakış açısı değişiyor. Çok özgür hissediyor kendini. Hayattaki yolum buymuş meğerse diyor. Yani hayattaki yolumuzu bulmak istiyorsak eğer, kendi yolumuzu bulma arzusu içimizde çok derin olduğunda hayat bize ufak tefek bir ışıklar sunuyor, fırsatlar sunuyor. O fırsatları görüp eğer bizi heyecanlandıran bir şeyse bunlar, seni böyle anlamsız hayatına bir anda anlam gelmiş gibi hissediyorsan demek ki senin yolun seni bulmuş. Yani orada ilerlemen gerekiyor. Sana heyecan veren, içini ısındıran şey neyse o yolda ilerlemen gerekiyor kendi yolunda gitmek istiyorsan. Yani o yolda ilerledikçe zaten bir noktadan sonra onun yolun olduğunu anlıyorsun. Ha diyorsun, bu benim yolum demek ki. Bu bütünselliği ben bu kitapta gördüm açıkçası. O yüzden kitabın sonlarına doğru geldiğimde dedim ki video çekmeyecektim ama çekmek istiyorum. Çünkü kitapla ilgili araştırmalar yaptım. İşte hikayenin ne kadarı gerçek, ne kadarı doğru, çok ilginçmiş falan diye. Ve istediğim gibi sonuçlar bulamadım. Tıpkı Balkan turuna gitmeden önce <laughs> çok araştırma yapıp istediğim gibi sonuçlar bulamadığım için kendimin böyle detaylı video çekmem gibi oldu. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. İşin özeti genel anlamda bu. Şimdi gelelim bu hikayenin ne kadarı gerçek arkadaşlar.
Şöyle ki Maya ve Profesör Wagner, işte Wagner'ın eşiyle olan hikaye, yani tabii ki işte Maya'nın babaannesi, anneannesi vesaire, hani o hikayeler kurgu. Ama Zülfü Livaneli burada işte o Auschwitz kampında yaşananları ve Nazilerin o dönemde Yahudilere yaptıklarını anlatabilmek için bu üstü kapatılan bazı olayları, devletlerce, hükümetlerce bu üstü kapatılan olayları detaylı ve derinlemesine anlatabilmek için bu kurguyu yazmış, bu hikayeyi yazmış diye düşünüyorum. Çünkü kitabın yarıdan çoğunda zaten hep Maya'yı dinliyoruz, Maya'yı okuyoruz. Ortada bir kısımda Wagner'ın hikayesini okuyoruz. Ama orada Maya'nın hikayesiyle oraya bağlayan o kadar çok şey var ki o konuda biraz şey oluyorsunuz. Şok oluyorsunuz. Ne kadar güzel işlemiş, konuları birbirine bağlamış diyorsunuz. Wagner'ın hikayesi şu arkadaşlar. Wagner kendi döneminde, 40'lı yıllarda işte kendi döneminde bir öğretim görevlisi ve okulda Yahudi öğrencileri hırpalıyorlar. Onları okuldan kovmaya çalışıyorlar. Nadia da onlardan bir tanesi ve çok güzel bir kadın. Wagner onu gördüğü anda aşık oluyor. Uzun bir süre platonik aşık olarak kalıyor. Daha sonra Wagner işte Nadia'nın bir yerde şeye uğradığını görüyor, işte şiddete uğradığını görüyor. Araya girip onu oradan alıyor. O günden sonra işte kahve içmeler, görüşmeler vesaire derken Nadia ile yakınlaşıyorlar. Sonra evlenmeye karar veriyorlar. Bunu ailelerine açıklıyorlar. Tabii önce Profesör Wagner açıklıyor. Kendisi Alman olduğu, işte Nadia Yahudi olduğu için. Orada mesela anne babanın tavrı da benim çok hoşuma gitti. Dedi ki oğlum hani bu iş tamam, Nadia güzel kız bize geliyor gidiyor tamam ama evlenirsen çok sıkıntı çekeceksin biliyorsun değil mi? Dedi. O da evet biliyorum baba dedi, işte biliyorum anne dedi. Hani biz istemeyiz tabii ki sıkıntı çekmeni falan. Hani öncesinde uyardılar onu. Ama daha sonra desteklemeye geçtiler. Yani biz o zaman hadi düğün yapalım deyip Nadia ile ikisini evlendiriyorlar. Bir süre birlikte bir yerde yaşıyorlar. Orada işte gayet mutlu, huzurlu hayatları var ama hep bir korku içindeler. Ya bizi bulurlarsa, ya benim işte Yahudi olduğum ortaya çıkarsa diyor Nadia. Çünkü ona farklı bir kimlik çıkartıyorlar. Katarina adında farklı bir kimlikle işte yaşamına devam ediyor ama işte profesörün etkinliklerinde falan sıkıntılar yaşıyor. Yahudi olduğu ortaya çıkacak diye bir gerginlikler vesaire yaşıyor. Çok fazla insan içine girmiyor. Neyse başka bir olay sebebiyle buradan ayrılıyorlar. Ve ayrılacakken trende çok basit bir sebep yüzünden ne kadar acılar çekilmiş. Gerçekten hayatta her kararı tabii ki doğru veremeyiz ama şey derler ya, tek bir karar bütün hayatına mal oldu diye. İşte Profesör Wagner da o trende Nadia'ya baş ağrısı ilacını almak için bavula gidiyor. Bavuldan ilacını alıp Nadia'ya getirmek için. O sırada içeriye polisler giriyor. Polis dediğim işte Alman şeyleri o zamanki.
Ve Nadia'yı alıp götürüyorlar arkadaşlar. Yani sırf profesör onu orada 2 dakikalığına yalnız bıraktı. Bavula baş ağrısı ilacını almaya gitti diye. Nadia oradan alıkonuluyor. Daha sonra işte profesör dönse, beklese de şey yapsa da daha sonra bir süre daha Nadia'ya ulaşamıyor arkadaşlar. Döndüğünde şok oluyor tabii. Onu işte iğneyle sakinleştiriyorlar falan filan. Zar zor sakinleşiyor. İstanbul'a yerleşiyor. Daha sonra normalde trenle Fransa'ya gitmişlerdi. Fransa'da da işte rektörle vesaireyle konuşuyor, ediyor. Orada bir süre yaşıyor. Ondan sonra İstanbul'a geliyor, yerleşiyor. Nadia'yı bekleme sürecine geçiyor. Uzun araştırmalar ve şeyler sonucunda Nadia'yı mektup yazıyor. Bir gemiyle onu getirmeye çalışıyor İstanbul'a. O gemiye bin diyor, para da gönderiyor ona. Nadia da işte bulunduğu bölgeden o gemiye biniyor. İstanbul'a gelecek olan bir gemi varmış işte Yahudilerin olduğu, Yahudi aydınlarının olduğu bir gemi. Bu geminin adı da Struma gemisi arkadaşlar. Arkadaşlar esas olay işte bu Struma gemisi. Struma gemisi ile birlikte bu Struma gemisiyle ilgili bu arada Maya oğluna araştırma yapılıyor daha öncesinde. O profesörle işte Şile'ye gittikleri dönemde hani Struma gemisi neymiş diye Wagner sürekli Struma diye sayıkladığı için o donduğu vaziyette oğluna araştırma yapıyor ve Struma gemisine dair çok kötü bilgiler okuyor. İşte hastalıkların bini bir parça olduğu, Yahudilerin orada ne yemek verildiği, ne su verildiği, ondan sonra tuvaletlerinin bile orada yaptıkları, düşün o kadar aydın insanlar mesela ülkeden kaçalım diye o gemiyi ayarlıyorlar. Ve gemiyi lüks ve şatafatlıymış gibi lanse ederek bu aydınlara pazarlamışlar. Ondan sonra aydınlar geldiğinde gemiyi gördüğünde bu ne demişler? Hani bu resimde görüldüğü gibi değil, leş gibi bir gemi falan. Onlar da demiş ki işte biz bir yerden sonra size aktaracağız o güzel gemiye. Ama gemiye bütün Yahudileri aldıktan sonra öyle bir aktarma falan olmadığını zaten anlamışlar. Ve o gemide işte çok feci koşullarda arkadaşlar. Zaten tarih okuyanlar bunu bilir. Ben kendim bilmediğim için çok şaşırdım ve şok olarak dinledim. İlerleyen kesimlerde de yine Yahudilerle ilgili bir şey daha vardı. Onu da şok olarak dinledim.
İnsanın anlam arayışı olması ve ben onun da asla içinde.
İşin ilginç tarafı bundan bir önceki okuduğum kitabın Auschwitz kampı ile ilgili şeyler olduğunu bilmeden alıp okudum. Bu kitabın da hiç içinde öyle bir şey olduğunu bilmeden aldım. Sadece beni psikolojiden biraz uzaklaştırsın diye. Ve yine Yahudi kampı, Auschwitz kampı ile ilgili, gaz odaları ile ilgili bilgiler beni buldu. Bu da bana ilginç geliyor. Bu bilgiler beni neden buluyor diye düşünüyorum mesela. İkidir. İkidir son okuduğum kitaplarda hani bunu bilmeden alıp okuyor oluşum ilginç. Neyse arkadaşlar, bu kısımları mola gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Hikayeye devam edecek olursak. Struma Gemisi gerçek hikaye.
Struma gemisinde yaşananlar gerçek. O geminin yaklaşması ve orada günlerce beklemesi, daha sonra o geminin işte tekrar yola çıkartıyorlar gemiyi. Bu süreçte profesörle Nadia birbirleriyle iletişim halinde oluyorlar aslında. İşte araya bilgi gönderiyor içeri giren adamlarla Wagner. Nadia'ya gemiye çıkıyor, selamlaşıyorlar vesaire ama bir türlü buluşamıyorlar. Yakınlarından Karadeniz'e doğru. İngiltere gemiyi Romanya'ya geri dönsün diyor. Almanya da aynı şekilde diyor. Türkiye'de onları biz kabul edemeyiz diyor. Hepsini mülteci gözüyle görüyor ve ülkesine kabul etmediği için o insanlar oradan bir türlü inmiyorlar, inemiyorlar. Geminin yanaştığı yerden bir türlü insanlar inemiyorlar. Türkiye hükümeti izin vermiyor çünkü. Böyle garip bir olay. Yani şu hükümetlerin savaşları yüzünden arkadaşlar neler çekilmiş gerçekten. Yani Wagner'la Nadia'nın hikayesi belki gerçek değil ama eminim buna benzer bir hikayeler vardır. Yani Wagner diye biri yok, Nadia diye biri yok, Maya gibi bir insan yok. Hani bunlar kurgu. Ama sonuçta orada yaşayan, bir tanıdığı İstanbul'da olan, bir tanıdığı Almanya'da olan, o gemiyle kendini kurtarıp başka yere gidecek olan Yahudilerin aileleri illaki vardır. Bunlar gerçekte de yaşanmış olması çok yüksek ihtimal bir hikaye. Çünkü gemi gerçek, geminin oraya yanaşması gerçek, günlerce durması gerçek. Daha sonra geminin Karadeniz'e gitmesine karar veriliyor ve Karadeniz açıklarında sanki bilinçle yapılmış gibi Rusya tarafından gemi bombalanıyor arkadaşlar. Tabii bir süre hiçbir hükümet üstüne almıyor ama sonra araştırılıyor ki Rusya Karadeniz açıklarından ülkesine yanaşan herhangi bir gemiye telsizle ulaşmaya çalıştığında ulaşamazsa tehdit olarak algılayıp yok ediyormuş o gemiyi. Bu bilgi ortaya çıkıyor. O yüzden onun yaptığını düşünüyorlar. O dönemde de Rusya'da Stalin varmış. Gemide bu gemi ve insanlar yani arkadaşlar yok edilmiş. Gemiden insanlar parçacıklar halinde etrafa saçılmış. Yani gerçekten Wagner bunu, yani tabii ki yine kurgu hikaye ama sonuçta bunun gerçek versiyonu illaki vardır diye düşünüyorum ben. Çünkü insan kafayı yer gerçekten yani. O geminin içinden sevdiklerinin o şekilde öldüğünü öğrenen kişiler mutlaka Wagner, kitapta Wagner ruh hali bozuluyorsa, senelerce psikolojik destek almak zorunda kalıyorsa ve psikoloji hastanesine yatmak zorunda kalıyorsa ruh sağlığı hastanelerinde, gerçekte de böyle şeylerin olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani Wagner'la Nadia'nın hikayesi güzel bir hikaye. Gerçek değil ama benzer hikayeler mutlaka vardır diye düşünüyorum. Struma hikayeleri gerçek ve Struma ile birlikte arada geçen o bütün yazışmalar. Mesela Hitler'in Atatürk'e mektup gönderdiği gerçek ve 40 tane profesör bilim adamının Türkiye'ye gönderildiği gerçek.
Yani o dönemde, o aradaki verilen tarihi bilgiler doğru bilgiler arkadaşlar. Bu karakterler kurgu. Karakterler üzerinden anlatmış Livaneli. Bu karakterler ama tarihi bilgilerin hepsi gerçek arkadaşlar. Tarihler bile gerçek. Daha sonra da Maya kendi yolunu bulduktan sonra işte araştırma yapmaya yine şeye gidiyor. Şuna gidiyor. İTS araştırma merkezine gidiyor ve orada bir sürü detaylı araştırma yapıyor. O araştırma yaparken iki kişiyle karşılaşıyor. Onların da Auschwitz kampında işte sırf Hitler'i eğlendirmek için insanlara eziyet edildiği, işte küçük insanların, mesela şu benim çok kanıma dokundu gerçekten. Onun adını vermek istiyorum ya. Hoş bu isim gerçekten o isim olmayabilir de. Onu da araştıracağım açıkçası. İki tane küçük küçük insan dediğim yani normal boyutlarda olmayan iki insanla karşılaşıyor Maya. Ve onların Nazi kampından kurtulmalarının sebebinin işte üzerlerinde bir deney yapılmış olması sebebiyle Nazi kampında Auschwitz işte gaz odalarında yok edilmemiş oldukları ortaya çıkıyor. Doktor Mengele ırsi hastalıklar üzerine yaptığı araştırmalarda denek olarak kullanmış bu iki kişiyi. Ayrı bir bölüme yerleştirmiş, her gün kan ve kemik iliği örnekleri almış, radyasyona tabi tutmuş, kulaklarına sıcak ve soğuk sular akıtmış, gözlerini kimyasal damlalarla kör etmiş. Kızların rahmine kimyasal sıvılar doldurmuş. Ama kadar iğrenç. Okurken bile ben çok kötü oldum arkadaşlar. Ve bir gün onları kıyafetlerini çıkararak meslektaşlarına göstermiş. Şarkı falan söyletip filme aldırmış, Hitler'e izletmiş. Niye söylüyorum? Çünkü bilinsin diye. Çünkü bu Struma hikayesine dair bile şu an İngiltere'de hiçbir yerde kanıt bilgi yokmuş, saklanıyormuş. Ve şu an yani tabii ki zaten bugün internette nerede arasanız buluyorsunuz ama bu kitabı okumadığınız sürece bu detayları da öğrenemezsiniz. Ben de normalde tarih okuyan, tarihle çok ilgili bir insan değilim. Ama böyle kitabın içine yerleştirilmiş tarihi bilgilerle öğrenmek de tarihi gerçekten güzel oluyor. Ve kitapta Ovitz diye geçen olay, yani bu cücelerin hikayesi de gerçek mi diye ben merak ettim arkadaşlar. Hani o da mı uydu yoksa o da diğer karakterler gibi kurgu mu diye değilmiş. O yüzden şu bilgiyi verebiliyorum. Kitapta tarihi anlamda geçen hikayelerin hepsi gerçek bilgilerden oluşuyor. Sadece kurgu karakterler üzerinden anlatılıyor. O cücelerin hikayesi de arkadaşlar yine bir yazar tarafından bir filmle aynı hikaye bir filmle denk geliyor. Allah Allah diyor. Hani orada da aynı hikaye. Auschwitz kampında işte cüceler üzerinde deneyler yapılıyor ve o deneyler sebebiyle onları gaz odalarında yok etmiyorlar. Başka bir amaçla şey yapıyorlar, serbest bırakıyorlar ama kullanıyorlar aynı zamanda işte. Bu hikaye aynı zamanda İsrailli yapımcı bir film yapımcısı tarafından filme alınmış.
O filmle kitaptaki bilgiler eşleştiği için bu yazar bunu merak etmiş, o da araştırmış ve hikayenin gerçek olduğunu öğrenmiş arkadaşlar. Yani bu o dönemde Auschwitz kampında gerçekten bir cüce ailesinin hikayesi var. Ovitz veya Ovitz diye geçiyor. Kişilerin, yani Maya'nın işte o Bad Arolsen'deki, yurt dışına gittiği yerdeki Bad Arolsen'deki araştırmasının varken iki cüceye rastlıyor. Onlar anlatıyor bunu. O cüceler tabii ki oradan kurtulanlar değil. Onların anne babaları oradan kurtulmuş ya da anneanneleri sanırım. Onlar da onların bir familyası yani. Ve oraya kitap yazmaya gelmişler. Kitap icabı. Böyle yani arkadaşlar, bu kitap da bu şekildeydi. Beni böyle çok etkileyen tarafları olması, gerçek hikaye mi değil mi diye birkaç araştırmalar yapmış olmam beni bu videoyu çekmeye itti açıkçası. Ve Maya'nın kendi yolunu bulduğunda hayatının nasıl bir anda renk kazanıp aksiyon dolu hale geldiğini ve sonra nasıl nefes alarak yepyeni taze bir yolda ilerlediğini görsel olarak gözümden geçirdim şöyle bir. O yüzden dedim ki ben bunu kanalımdaki arkadaşlarıma anlatmalıyım. Çünkü herkese ilham olabilecek bir hikaye. Bazı insanlar kitabın işte gereksiz, bazı uzun olduğunu söylemiş, ufak tefek şeylere takılmış falan ama herkes bir kitaptan alabileceğini alıyor diye düşünüyorum ben. Siz alacak bir şey bulursanız oradan alacak çok şey <laughs> buluyorsunuz gerçekten ama bazen de öyle olmuyor. Herkese bir kitap aynı şekilde hitap etmeyebiliyor. Ona da bir şey diyemeyeceğim. Böyle yani arkadaşlar, eğer hayat yolunuzu bulmaya çalışan bir dönemdeyseniz, ben kendi yolumu nasıl bulacağım, nasıl ilerleyeceğim, bir boşluktayım, anlamsız duygular içindeyim diyorsanız yine bunlar bir tesadüf olamaz diye düşünüyorum. Bakın bir önceki videom insanın anlam arayışıydı, hayatında anlam aramak üzerineydi son videolarım. Üstüne de bu kendi hikayesini arayan ve bulduğunda neler yaşadığını okuduğumuz bir hikayeye denk geldik. Böyle arkadaşlar, söyleyeceklerimi söyledim. Bazı şeyleri kelimelere galiba dökemiyorum ama siz anlıyorsunuz gibi geliyor bana. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomu inşallah tekrar bundan sonra psikoloji olarak devam edeceğim. Çok yeni, çok taze kitaplar öğrendim. Elimde zaten bekleyen de çok güzel kitaplar var. Yepyeni taze bilgilerle yeniden düzenli videolarla karşınızda olacağım inşallah arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız, benim atladığım veya yanlış söylediğim bir şey varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Abone olmadan izliyorsanız da abone olmanız beni çok mutlu eder. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.